Günaydın arkadaşlar. Zengin olacak mıyız? Vallahi onu Allah bilir. Şimdi arkadaşlar, piyasada bir rahatlama, bir coşku var. Yurt dışında da benzer şekilde. Bazen böyle coşkular böyle sebeplerden dolayı olabiliyor. Oluşacak, yakın zamanda oluşması beklenen bir kötü olay öncesi son bir yükseliş hamlesi. Şu Tayvan-Çin olayı biraz karışık arkadaşlar. Amerika'da şimdi Singapur'daki donanmalarını Tayvan'a doğru kaydırıyormuş. Çin Tayvan'ı resmen ablukaya aldı. Yani e, çok enteresan gelişmeler var. Bundan dolayı yani tabii orada Tayvan'da oluşacak bir olay bizi bağlamaz aslında çok da. Çünkü bu hadi Ukrayna'daki olay bizim çok dibimizde, sınırımızda bir olaydı. Tayvan ee, aynı şekilde değil yani. Tayvan'ın bulunduğu bölge bizim çok uzağımızda. Ama tabii ki dünyada yaşanacak büyük bir olay ee, bizde de etkisini yapacaktır. Yani en azından para piyasaları çalkalandığından dolayı bize sıkıntı oluşturur ama dediğim gibi Tayvan'a bakıyorum şimdi. Ee, şöyle göstereyim size arkadaşlar. Tayvan şurası. Çin burası. Pekin, Hong Kong.
Burası Filipinler. Singapur burada. Amerika'nın şeyleri burada. Donanmaları. Buradaki donanmaları Tayvan'a getiriyormuş. Ama Çin'in de bunun etrafında zaten sürekli tatbikat yapıyor. Ciddi bir askeri varlığı var. Gemi, hava. Yani enteresan bir şekilde. Hani Amerika buradan oraya nasıl gelecek? Bu da ayrı bir olay. Ee, şimdi burası aslında bizim Asya kıtasının son bölgeleri. Hani Japonya var. Ondan sonra bir şey yok. Sonra Büyük Okyanus. Yani Tayvan Amerika'ya en yakın Asya ülkelerinden birisi. Amerika da burada. Yani Amerika'dan Çin'e bu şekilde bir geçiş yaptığımız zaman Tayvan aslında Amerika için önemli bir üs bölgesi, önemli bir ada. Çin'in dibinde bir yer. Bu açıdan Amerika buraya tabii sahiplenmeye çalışıyor. Tabii bizim açımızdan ne? Hem Amerika'ya yakın hem de Asya'nın en uzak bölgesi. Asya'nın en uzak bölgesi deyince Türkiye, biz buradayız. Ya aramızda hani ulaşılmaz <laughs> yollar var açıkçası. Bakın Ukrayna buradaydı. Ukrayna burada. Türkiye burası. Avrupa'da burası. Ama Tayvan'la bizim işimiz yok açıkçası. O açıdan hani ee, bizi Ukrayna gibi etkileyecek bir olay değil. Ancak piyasa tabii e, nasıl fiyatlar bunu? Biz de buradan baskı yer miyiz? Tabii ki yeriz. E, bunları ilerleyen zamanda görürüz. İnşallah olay çok da büyümeden son bulur ama ben zannetmiyorum. Yani Rusya-Ukrayna savaşı, Sırbistan-Kosova gerginliği, ardından Tayvan, Çin, Amerika olayları. Bunların hepsi bir plan, program dahilinde devam ediyor arkadaşlar. Zannediyorum ki üç beş yıla bir üçüncü Dünya Savaşı'yla karşı karşıya kalırız. Her bölgeyi ayaklandırıyorlar. Her bölgeyi ateşe veriyorlar açıkçası. Bu gerilimler bir yerde hadi bakalım cepheleşmeyi getirecektir yani. İşte Çin de şimdi orada benimle misiniz diyeceği adamlarla birlikte belli konsensuslar oluşturacak. Şimdi bunu geçelim. Bu makro gelişmeler. Nebati demiş ki gıda ve petrol fiyatlarının gerilemesi enflasyonun baskısını enflasyon baskısını azaltacak. Ağustos'ta enflasyon bir miktar daha düşecek, düşük olacak demiş. Bir miktar ne kadar mesela? Yani aralık vermeye korkuyorlar. Hani yüzde üç, yüzde dört arası bekliyoruz. Hani bir miktar. Hangi bir miktardan bahsediyoruz? yüzde seksen olduk artık. Hani yüzde seksene göre bir miktar ne acaba?
Yani geçen haftadan itibaren, bakın geçen koskoca yıl bitecek. Geçen haftadan itibaren Türkiye'ye para girişi hızlandı. Bundan sonra da devam edecek. Peki nereden geliyor para girişi? Turizmden gelen paradan bahsediyoruz. Yani hani bir zahmet etseler de bir tık detay verseler, biz de desek ki ya böyle o bunun devamı gelir falan, bir, bir, birkaç bir şey söylesek. Birisi harçlık mı verdi acaba bize? Bunu bilmiyoruz tabii. Ö S Y M başkanlığı değişti. Bu da ayrı bir e, trajikomik. Yine sorular çalınmış galiba ya da bir şeyler olmuş sorularla alakalı. E, Amerikan Richmond Fed Başkanı Barkin demiş ki enflasyonu kontrol altına almanın bir yolu olduğunu ancak bu süreçte A B D ekonomisinde bir durgunluk yaşanabileceğini açıkladı. Tabii ki beklenen bu zaten. E, Saint Louis Fed Başkanı Bullard, Bullard artık nasıl okunuyorsa enflasyonu kontrol altına almak için önden yüklemeli faiz seçeneğini savunurken yılı üç yetmiş beş dört ile kapatmamız gerekiyor demiş. Şu anda bir buçuk bir yetmiş beş seviyesindeyiz. Ee, üç yetmiş beş için iki puan, yani iki yüz puan yükselmesi lazım. Bunu elli elli yapıp dört e, kademede de yapabilirler. yetmiş beş yetmiş beş elli ile de bitirebilirler. Böyle bir şey yapacaklarsa. Bir şekilde faiz arttırımı devam edecek. Hmm, bugün İngiltere faiz kararı açıklanacakmış. Bizim Cumhurbaşkanı Putin ile Soçi'de görüşecekmiş. Falan filan. Evet, şöyle şirket haberlerine bakıyorum. D A G H L, Dagi Holding, Eros Tekstil'in paylarının tamamını elli üç buçuk milyon T L'ye satın aldığını bildirmiş. Tabi burada Eros Tekstil kimdir nedir bilmiyorum. Bir bakalım. Bir bakalım bakalım. Eros biraz sanki fantazi giyim marka ismi gibi ama. Evet, biraz iç giyim ağırlıklıymış arkadaşlar. Sizlere göstermeyeyim. Hayırlı uğurlu olsun Dagi'ye. Yani herhalde güzel bir şeyler olur. Şirketle alakalı detaylı bilgi sahip değilim. Evet. Bakıyorum şöyle önemli bir haber var mı diye. Hüner firmasında bağlı ortaklık Kayan Heta Enerji'ye ait Erzurum'daki on dört megawattlık Bağbaşı H E S'in olduğu bölgede Mayıs ayında meydana gelen toprak kayması sonrasında tespit ve inceleme çalışmaları yapılarak hasar tespitinin tamamlandığı, sigorta şirketine ilk olarak iki buçuk milyon T L tutarında hasar tazmin avansının alındığını açıklanmış demiş.
Kim Kimmer Temmuz ayında İzmir'de dört şube açmış. İstanbul'da bir şube kapatmış. Güncel mağaza sayısı yüz otuz sekiz olmuş. Bakıyorum adam akıllı bir şirket haberi yok. Sadece ve sadece Amer- şey Zoren'de güzel bir haber var. Amerika'da şirketin yüzde yüz bağlı olduğu Z E S N V'nin hissedarlığında e, Electrip U S A L L C ünvanlı şirketin kurulduğu açıklandı. Yani Amerika'da e, yeni bir şirket kurulmuş ve artık Amerika'da da elektrik e, şarj istasyonları ile alakalı önemli bir hamle yapması bekleniyor. Zaten e, C E O'sunun geçen yılki açıklamasında şöyle bir durum vardı. Demişti ki biz ilk etapta Türkiye'de elektrikli şarj istasyonları hakkında Türkiye'de büyümeyi hedeflemiyoruz dedi. Çünkü Türkiye daha geriden geliyor bu sistemde. E, şu anda Avrupa ve Amerika'da daha da yaygınlaşacak. Onun için de Avrupa ve Amerika'da e, hızlı bir şekilde büyümek istiyoruz diyorlardı. Yani ana merkezi yurt dışı yapacaklar bu noktada. Hayırlı olsun. Güzel. Ki dün bu haberden sonra zaten e, tavan yaptı. Penta demiş ki daha önce yüzde dokuz yüz olarak bedelsiz sermaye artırımı sürecini yüzde sekiz yüz olarak devam edeceğini açıkladı. Ya bu yıllar önce bedelsiz sermaye artırım kararı verdi. Daha bitmedi mi o? Bak M Z H'de de aynı. Şirket sermayesinin on nokta sekiz milyon T L'de yüzde bin altı yüz oranında bedelsiz olarak bilmem yükseltme S P K başvuru yapıldı. Ya arkadaş bunu yapmıştı zaten. Bu haberleri niye ıslatıp ıslatıp bir daha koyuyorlar önümüze bilmiyorum ki. Yani bu adamın artık işinin bitmesi lazım. S P K'nın onaylayacak ya da reddedecek bir şey yap yani S P K. S P K'da personel eksikliği var herhalde. Karar veremiyorlar. Evet, bilançolar gelmiş arkadaşlar. Ee, Anadolu Sigorta'nın bilançosu birinci çeyrek üç yüz on bir milyon, ikinci çeyrek üç yüz yetmiş altı milyon. Ee, pardon. Pardon. Yanlış e, veri. Birinci çeyrek yüz doksan altı milyon, ikinci çeyrek yüz yetmiş dokuz milyon. Beklenti çok düşükmüş ama. Beklenti on altı nokta dört milyonmuş. Beklentiye göre çok iyi bilanço tabii ama bilmiyorum, belki de yanlış yazmışlar. yüz altmış milyon muydu acaba? Yani buradan e, güzel bilanço dersek arkadaşlar şöyle çanak tamamlamaya gidebilir. sekiz yirmiye kadar yolculuk yapabilir. Bir diğeri Cemtaş. iki yüz otuz beş milyon birinci çeyrek, iki yüz yetmiş milyon ikinci çeyrek bilançosu gelmiş. Cemtaş da güzel bilanço. Cemtaş'a bakalım. Şimdi Cemtaş'ta da arkadaşlar şuradaki tarihi zirveyi geçiyor. En azından minörde. Şöyle bir, bir boy kadar daha yükselişin devamı beklenebilir. kırk liraya kadar şimdilik kısa vadede hedef olabilir.
Bu eski analiz. Diğer şirket bakıyorum Şekerbank. Şekerbank'ın karı düşmüş. dört yüz beş milyonmuş birinci çeyrek. Şimdi üç yüz kırk altı milyon gelmiş. Orçay var. yedi yüz bin lira karı varmış. on dört milyona çıkmış. Orçay'da da şurada bakın, şurada bir şey var. Ee, hafif bir kavis almış artık. Buradan on dokuz yirmi altı, on dokuz otuz seviyelerini kırarsa e, burası hedef olur. yirmi üç. Ardından da gücü yeterse otuz liraya kadar gitme potansiyeli oluşur. Şekerbank'ta bence zayıf bilanço. Ama bu hareket bilanço hareketi değil zaten. Ee, şuralar şimdilik önemli direnç noktaları. bir seksen yedi bir doksan yedi seviyeleri. M T R Y O'da bir bilanço gelmiş. bir nokta sekiz milyon zarardan on bir milyon kâra geçmiş. Burada da şu dibin buradan yukarıda olması bir tık e, hareketliliği arttırabilir. Bu noktada şöyle düşen çizersek bir seksen altı kırılırsa bir doksan, asıl hareket bir doksanın üstünde başlar. bir doksanın üstüne çıkabilirse iki yetmişlere kadar hareket devam eder. Bir de Kimpur herhalde sabah bilançosu geldi. Kimpur'un bilançosuna buradan bakalım. M T R Y O. M T R Y O bu arada beş nokta altı milyondan altı milyona çıkmış. Yanlış yer bu. Şimdi Kimpur'da da arkadaş niye açamadık ya? Kimpur firmasında da yüz yetmiş beş milyon yaklaşık kar vardı. üç yüz elli dört milyon gelmiş. Yani yüz yetmiş, yüz yetmiş beş desek üç yüz elli, geçen aydan bir beş milyon fazla kar gelmiş. Burada şirketin detay bilgilerine bakarsak ee, ödenmiş sermayesi yüz yirmi bir milyon ve şirketin altı aylık karı üç yüz elli milyon. Buradan ne çıkar arkadaşlar? yedi yüz milyon yaklaşık kar gelecek. Yıllık kar. Yani ödenmiş sermayesinin e, altı katı bir kar olacak. Bu çok iyi bir şey. Yeni halka arz olmuş bir şirket ve e, yatırımları olan, büyüyen bir firma. Aynı zamanda alanında dünyada nadir şirketler. Türkiye'de en büyüğü zaten poliüretan ürünlerden. Yani çok güzel bir firma. Ee, bu açıdan incelemenizi tavsiye ederim. Şimdi bunların dışında arkadaşlar BIST otuza gelirsek.
Şirketlere baktığımız zaman ben bankacılar, bankalar tarafında e, artık atağın başlayacağını ara ara zaten söylüyorum, bilançoların çok iyi olduğunu, gevşemeden sonra tekrar atakların gelmesi gerektiğini konuşmuştuk. Şimdi Akbank'ta dokuz liradan sonra hızlı, daha güçlü ataklar gelebilir. Şimdi Garanti Bankası biraz ağırdan gidiyor. Burada da hani enflasyonist bilanço hesaplaması falan, enflasyon bilançosuna geçilecek falan muhabbeti biraz hani beklen, hani ne yapılacak, olacak mı olmayacak noktasında bir belirsizlik oluşturdu. Belki bundan dolayı birazcık daha ağır alıyorlardır ama bakın burada eğer dip burada kalırsa, daha aşağı inmezse, bu zaten bir yükselen dip olduğundan dolayı yukarı doğru, şurada da yatay var. Yatay kırılırsa güçlü yükselişe Garanti Bankası da geçer. Yani baktığımızda on beş yetmiş beş seviyesi bizim için kritik. E, minörde de şurası var. on beş sıfır bir. on beş sıfır bir kırılacak. Oradan on beş yetmiş beşe gideceğiz. on beş yetmiş beşte kırıldıktan sonra daha güçlü bir rally hareketi gelir. İçlerinde en güçlü bankacılık, daha önce de konuşmuştuk. İş Bankası ve Vakıfbank dedik. Bilançolar daha gelmeden bir hafta öncesinden. Yani Temmuz'un üçüncü haftası Vakıfbank ve e, İş Bankası'nın güçlü bilanço getireceğini konuşmuştuk. Hatta İş Bankası şuralardaydı. Bakın İş Bankası buralar dört doksan dokuz beş seviyelerindeydi. E, şu anda yüzde on iki yüzde on üç seviyesinde İş Bankası'nda güzel bir kar marjı oluştu. Vakıfbank'a baktığımız zaman ne olmuş? Vakıfbank tabii kamu bankası olduğundan dolayı birazcık daha e, sıkıntılı ama bu da e, benim tahminim. Bakın şurada çok güzel bir düşen var. Düşen trend var. Bu kırıldıktan sonra arkadaşlar, bu kırıldıktan sonra ki işte çok az da kalmış mesafe. Ee, önce dört on direnç olacak. dört on kırıldıktan sonra yukarı doğru dört kırk yedi, dört elliye doğru hareket daha da güç kazanacaktır. Yapı Kredi'ye baktığımız zaman Yapı Kredi'de de artık şurası destek oldu. dört seksen sekiz. dört seksen sekizin üzerinde beş sıfır iki ve ardından da tekrardan beş kırka doğru yolculuk devam eder. Gübre fabrikalarında ee, çok güzel bir yükseliş oldu. Burada özellikle hani artık şunun da kırılması bizim için önemli bir veri. Hatta burada şunun, şu yatayın da üzerine kalınması çok çok iyi oldu. Ee, burada benim tek endişem şuradaki gibi. Bakın burada da düşüyor, dip yapıyor, tekrar yükseliyor. Daha sonra tekrar düşüyor, yükseliyormuş gibi yapıp yıkılıyor. Bir böyle bir risk var. Ama burada daha majör bir görüntü var açıkçası. Yani şöyle yapacak olursak, belki şuradan sadece tepeleri birleştirmem lazım.
Hı. Evet, şöyle yapacak olursak arkadaşlar neydi? Kırıldıktan sonra trend hedefine gider. Yani buranın ana hedefi ne yapar? yüz sekiz lira haline geliyor. yüz sekiz liraya kadar hareket biraz daha devam edebilir. Tofaş çok iyi bilanço açıklamıştı. Tofaş'ta beklentim açıkçası yetmiş dokuz seksen bölgesiydi. Yani şuradaki derece kadar gelir diyordum. Buraya kadar ulaştı. Benim gözümde hedefine ulaştı. Peki daha devam edebilir mi? Evet, burası yatay trend olduğundan dolayı arkadaşlar yatay trend zirvesi seksen sekiz lira. Buraya kadar da devam edebilir ama düzeltme yapması e, normal karşılanır. Torunlar Gayrimenkul. Gayrimenkul tarafında üçüncü çeyrekle birlikte biz yükseliş bekliyorduk. Biraz bu yükseliş erken başladı. Ee, bizim beklentimiz üçüncü çeyrekle birlikteydi. Hep böyle olur zaten. Bir şey beklerken daha önce döner. Daha önce. Düşüş beklersin, e, geç kalırsın. E, yükseliş beklersin, geç kalırsın. Zamanlama olayı biraz önemli. on lira yirmi iki kuruşa kadar yolculuğun devam etmesi beklenir. E, Kardemir Ereğli'ye baktığımız zaman Kardemir aslında şurada şu direnci kırarak, yani on bir seviyesinin üstünde tutunarak e, olumlu bir görüntü sergiliyor. Ama arkadaşlar henüz böyle çok cazip bir hareket şeyi yok. E, şimdilik on bir yirmi beşlerde on bir seksene kadar bir hareket alanı var. Ama bu on bir seksen geçmesi zor. Daha önce de direnç olarak çalışmış. Burada destek olarak çalışmış. Aynen. Kardemirler'de e, bir tepki hareketi olabilir ama on bir seksene kadar orada tekrar bir e, satış gündeme gelir eğer devam ederse. Şimdi Ereğli'de de burada da açıkçası e, şuradaki tepenin aşağıda kalması biraz zayıf bir görüntü. Keşke şuralarda zikzak yapsaydı. Arkadaşlar burada da bakın bu bölge hemen hemen destek bölgesi oldu. Bu bölgede direnç bölgesi oldu. Yine aynı Kardemir'deki gibi gider şuraya gider buraya kaçar dediğimiz bölgelerdeki gibi. Devam edecek olursa yirmi dokuz altmış ve otuz nokta elli seviyeleri var. Şu yirmi yedi kırk kırılmadığı sürece yukarı doğru ataklar gelebilir. Ee, asıl yukarı doğru birazcık daha hareketin güçlendiği bölge e, ne olacaktır? yirmi sekiz on iki, yirmi sekiz yirmi seviyesi, yirmi sekiz on beş seviyesinin üstünde kapanışlar. Burada e, yirmi sekiz buçuk, yirmi dokuz buçuk ve otuz buçuk buçuklu bir e, direnç serüveni yaşayabilir.
Ee, Türk Telekom, Türk Telekom ve Turkcell bunlar biraz ağır tahtalar ama e, teknik olarak artık olgunlaştılar. E, açıkçası hani gitmeyen hisselere insanlar biraz daha odaklanacaktır diye düşünüyorum. Bazıları primlendi çünkü. E, burada şuraya yatay çizersek özellikle dokuz yirmi yedi üzerinde hareketler e, hissede hızlı bir şekilde dokuz seksen ve on on beş bölgelerine götürebilir. Aynı Vestel'de de buna benzer hareket vardı. Bakın Vestel'de de böyle bir düşen vardı. Kırıldıktan sonra bu sert gitti. Türk Telekom burayı yatay kırdı. Onun için birazcık daha yavaş hareket ediyor. Ee, yine Petkim'e baktığımız zaman Petkim'de aslında Majör'de çok güzel bir üçgen var. Bakın Majör'de böyle bir sıkışma var. Bu sıkışma kırılmadan aslında tam da böyle şey diyemeyiz yani işte uçacağız kaçacağız diyemeyiz. Ama güzel bir sıkışma var. İlerleyen zamanda üst bandı kırarsak o zaman çok daha güçlü yükselişler yaşayabiliriz. Şişe'de dün bilanço gelmişti. Şişe'nin teknik analizini yakın zamanda yapmıştık zaten. Yine şöyle bir çizelim hatırlatma babında. Burada yirmi dört elli seviyeleri bizim için kritik. yirmi dört elli seviyesini geçtikten sonra yeni bir bant alanına girecek. Evet, İş Gayrimenkul dün taban yapmıştı. Bugün aşağı birazcık daha gidebilir. Yani çok spekülatif bir hisse. Sadece trade edenler kademelerden, e, hareketlilikten kazanabilirler ama alayım tutayım biraz işte tabandan yakalayayım falan çok ciddi çarpılabilirsiniz. Yani tecrübeli olmayan kişiler uğraşmasın derim. Evet, bugünlük bu kadar diyelim. E, havayolu şirketleri e, devam ediyor. Tayvan'da fiili bir durum olmadığı sürece şu anda e, geçmişten gelen başka risklerimiz yok. E, burada minor trende bakarsak, şuradaki minor trende bakmıştık, hedefine ulaştı. E, daha geçmişten gelen bir trende baktığımız zaman altmış iki lira seviyesi hedef olarak gözüküyor. Pegasus'a baktığımız zaman yakında Pegasus'ta da hareketlilik olabilir. Burada da bakın arkadaşlar tam destek bölgesinde dönüyor. Ee, burada da yukarı doğru bir hareketlenme olması durumunda önce yüz seksen beş lira, orası da kırılırsa iki yüz yirmi liraya kadar hareket bandı aralığı mevcut. Yani gönül isterdi ki hepsini teker teker analiz edeyim ama e, haliyle zamanımız o kadar yok. E, piyasada açıldı artık. Genel olarak endekse bakacak olursak arkadaşlar, endekste eski zirvemizi gapli bir şekilde geçmiş oluyoruz. O zaman şimdi elimize iki tane alternatif kalıyor. Bir, e, şu en geniş trendimiz. İkincisi şuradan gelen trendimiz. Şimdi şunu şöyle sarı yapalım.
Şimdi burada ne var yukarıda? iki bin yedi yüz seksen dört ya da şuradan şöyle bir direnç bölgesi oluşturacak olursak bu da iki bin sekiz yüz otuz beş. Şimdi bu bölgeler hep artık şey, e, önemli direnç bölgeleri. E, buralarda bir yerde yine böyle gidecek, zorlanacak, iki satış yiyecek, tekrar kafayı kaldıracak, tekrar zorlanacak. Artık süreçlere göre biz buraları takip edeceğiz. Ondan sonra buraları da aşarsa eğer zaten üç bine olacak. üç binden sonra üç bin iki yüze kadar yükseliş devam edebilir. Bilanço süreci bitene kadar, yani Ağustos'un sonuna kadar, e, umarım hız kesmeden devam ederiz harekete. Ondan sonra ne olacaksa olsun insanlar en azından bir ceplerine karlarını koysunlar. Bir kenara çekilsinler. Ee, yani kenara çekileceklerse de en azından karlı bir şekilde evet ben artık kenara çekilebilirim diyebilsin insanların, ee, birazcık eli para görsün diyelim. Evet, şöyle bakıyorum. Biziko hangi hissenin hangi ee, bilanço tarihi falan, bunlar bu bilanço beklenti raporları var ya, o raporlarda açıklanır ama her şirketin bilanço açıklama tarihi belli değildir zaten. Hepsini bilmeyiz yani. Belli başlı şirketler. Yani şirket bunu bildirir. Bunun üzerine onlar da notlarını alır, bizlerle paylaşır aracı kurumlarda. Evet. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.